Allah'ın dinini eğip büken, üç tane müşriye müşrik demeyecek diye Allah'ın peygamberlerine şirki isnat eden, en güzide sahabeye şirki isnat eden ahmaklara değil. Adam üç müşriye müşrik demeyeceğim diye Ayşe radıyallahu anha gibi bir alime, fakihe, icma ile bu ümmetin en alim kadını olan Ayşe'ye diyor ki, Ayşe Allah'ın ilminden şüphe etti diyor. Üç tane müşriye müşrik demeyecek diye. Üç tane müşriye müşrik demeyecek diye Muaz gibi peygamberin ümmetimin haram helali en iyi bileni Muaz'dır dediği, Yemen'e vali olarak gönderdiği alim bir sahabeye Allah'tan başkasına secde etmeyi bilmeyecek kadar cahil konumuna indirip küfür isnat ettiler. Uffil lekum ve lima ta'budun min dunillah. Size de Allah'tan başka taptıklarınızı da yazıklar olsun. Hakka tabi olan yiğitler, kahramanlar vardır. Bir de hakka sırtını dönen korkak, cahil ahmaklar vardır. Ve cennet de korkakların mekanı değildir. Cennet korkakların mekanı değildir. Cennet Allah için dünyada var olan bütün nimetlerini, var olan bütün her şeyini Allah için verecek yiğitleri bekliyor. Huriler de öyle yiğitleri bekliyorlar. Allah ayette insanlardan nice erler vardır ki Allah'a verdikleri sözde durdular. Nice yiğitler var. Allah belirtiyor onların yiğit olduğunu. Cenneti böylelerine hazırladı Allah. Yoksa aldığı 3 kuruşluk dünya için Allah'ın dinini eğip büken, 3 tane müşriye müşrik demeyecek diye Allah'ın peygamberlerine şirki isnat eden, en güzide sahabeye şirki isnat eden ahmaklara değil. Adam 3 müşriye müşrik demeyeceğim diye Ayşe radıyallahu anha gibi bir alime, fakihe, icma ile bu ümmetin en alim kadını olan Ayşe'ye diyor ki, Ayşe Allah'ın ilminden şüphe etti diyor. 3 tane müşriye müşrik demeyecek diye. 3 tane müşriye müşrik demeyecek diye Muaz gibi peygamberin ümmetimin haram helali en iyi bileni Muaz'dır dediği, Yemen'e vali olarak gönderdiği alim bir sahabeye Allah'tan başkasına secde etmeyi bilmeyecek kadar cahil konumuna indirip küfür isnat ettiler. Sanki Muaz bilmiyordu Allah'tan başkasına secde etmenin küfür olduğunu. Muaz peygambere secde ederken Adem'in, meleklerin Adem'e yaptığı secde gibi selam secdesi yapmaya kalkmıştı. O da haramdı, peygamber yasakladı, ondan sonra da yapmadı. Adam hasta, 3 tane müşriye müşrik demeyecek diye en salih insanlara müşrik diyor farkında olmadan.
Çünkü zina yapana zinacı denir, faiz yiyene faizci denir. Öyle mi? Şirk işleyene de müşrik denir. Sen dersen ki Muaz şirk işledi, İbrahim şirk işledi, cehaletlerinden mazurdular. Müşrik demiş olursun üstü kapalı onlara. Bu adamın imanını götürür. Allah'ın ayetlerini yalanlamaktır bu. Neden buraya vardılar? Çünkü bunlara dünyadan nimetler vermişler. Anlattık ya sultanların alimlere yaptıklarını. İmam Buhari'nin tarihinde rivayet ettiği gibi İbn Mesud dedi ki hiçbir alim yoktur ki kralın yanına diniyle girsin ve o kralın yanından diniyle çıksın diyor İbn Mesud. Hiçbir alim yok ki kralın yanına dinle girecek ve dinle çıkacak. Dinini bırakır çıkar diyor. Ve üç şekilde olur diyor. Birincisi susmakladır diyor. Bak batılı söylemektir demiyor ha. İbn Mesud diyor ki susması, o alimin o zalim sultan yanında susması yeter bile artar diyor. Dini ifsad etmesi, dini bırakması için orada. Selefin din anlayışıyla bugünkü insanların din anlayışı arasında fark budur. Vallahi üç tane cahili toplamışlar, insanlara selef diye şirki yutturuyorlar. Selef diye insanlara küfrü empoze ediyorlar. Uffil lekum ve lima ta'budun min dunillah. Size de Allah'tan başka taptıklarınızı da yazıklar olsun. Ve tegayyara an-nasu cidden. İnsanlar değiştiler diyor İmam Berbahari. Ve feşetil bid'a, bidatlar her tarafa yayıldı. Ve kesret du'atu ila gayri sebilil hakki vel cema'a. Cemaat ve hak yolunun dışında başka batıllara çağıran insanların sayısı arttı diyor. Mutezilesi çıktı, Şiası çıktı, Rafizisi çıktı, değil mi? Mutezile, yani bir dünya bidat fikirler, bidat görüşler. Bir de öyle bir durum var ki bir bidat çıkıyor, öyle değişe değişe zamanında öyle bir hal alıyor ki tamamıyla İslam'ın dışında başka bir din oluyor. Mesela Şialık ilk çıktığı zaman Ali taraftarlığıydı. Hani Ali, hilafetin Ali'nin olduğunu söylemekti radıyallahu anhu. Şimdi ne oldu Şialık? İmamların ilah olduğuna inanmak, imamların işte yağmur indirdiğine, nebat bitirdiğine inanmak, imamların aynı şekilde gaybı bildiklerine iman etmek vesaire vesaire. Allah'tan başka birçok ilaha inanmak oldu Şialık. Öyle bir bidat yani. وَوَقَعَتُ الْمِهَنْ فِي كُلِّ şey. Her şeyde bu fitneler, bu mihnetler, artık vesveseler, artık sorular, akıl devreye girdi ya. Ne oldu? İnsanların dini, hepsinin dini fesada uğradı. Lem yetekellem bihi Resulullah ve la ashabuh. Ne peygamberin ne de ashabının konuşmadığı şeyleri insanlar ne yaptılar? Konuştular. İnsanlar bu bidatlarını yaydılar ve ta ki günümüze kadar. Ta ki günümüze kadar bakıyorsunuz ortalıkta birçok insan tevhid adı altında Geçmiş nesillerde bidatçı diye isimlendirilen insanların yoluna, menhecine çağırıyorlar. İbn-i Teymiye'nin sözüyle bitiriyorum inşallah. Şeyhülislam İbn-i Teymiye rahimehullah diyor ki, bugün nice insan vardır ki diyor, hadis ehlinin yolunu tazim eder. Hadis ehlini yüceltir. Selefin sözlerini nakleder de iman babında cehmiyenin ve mürciyenin pis görüşlerine çağırır diyor. İbn-i Teymiye kendi döneminde selef iddiasında, hadis ehli oldukları iddiasında bulunan insanlar için bunu söylemişler. Bugün ortaya çıkıp da sahabenin dinini anlatıyoruz diyerekten şirklerini ve bidatlarını anlatan insanlar İbn-i Teymiye'nin bu sözünde söylediği gibi mürciyenin ve cehmiyenin pis fikirlerini bu asırda yayan pis bidatçı kafirlerdir. Allah onların şerrinden Müslümanları muhafaza eylesin.